Yeah, but that's the point, I think. We should push ourselves.
Yeah, that's the point. That's the point of the Lycian way. Push yourself.
Ben İsmet, gezmeyi, gülmeyi ve çalışmayı severim. on yedi yaşımda yirmi beş yaşımdan önce yapmak istediğim yirmi beş farklı maddeyi içeren bir liste hazırlamıştım. Bu maddelerden biri de uzun mesafe bir trekking rotasını yürümekti. Ben de bu ilkbahar karar verip hazırlandım ve Fethiye'den Antalya'ya uzanan Likya yolunu yürümek için yola çıktım. Önümde beş yüz kilometrelik bir yol var. İçimde ise kocaman bir heyecan. Buraya tüm konforumu geride bırakıp geldim. Tek amacım var: sınırlarımı zorlamak, gelişmek ve tüm bunlardan bir şeyler öğrenmek. Ve şimdi hazırlıkları neredeyse tamamladık. Çanta bayağı bir ağır oldu yalnız. Bayağı bir yemek almışlar. Ama bakalım bir şekilde taşıyacağız. Ah! Sağlam yüklendik bugün. Bütün portakalları ben aldım. Bu da tabii üç, üç, üç kilodan fazla. Neyse hazırız. Şimdi yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. İlk defa hep birlikte çıktık. Bakalım ne kadar sürecek. Herkes dağılacak muhtemelen birazdan. Yürüyüşün doğasında olan bir şey sanırım bu. Vallahi birkaç gün, yani bir iki gün falan dinlendim yaklaşık. Bayağı bir özlemişiz yeniden yola çıkmayı. İyi geldi kesinlikle.
Hey, Aras, let's go to the loop.
I wanna say something about today and today's hike emotions.
I had a bed. Can you imagine that? I had a real physical bed.
Yeah. Yes.
Of course, it wasn't perfect, but you know, good food, a lot of...
These are so nice things.
I'm so, I, I feel so relaxed.
Yeah, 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 me too.
But I don't feel relaxed if I look, we have thirteen kilometers to walk now.
Yeah, but that's the point. I think we should push ourselves.
Yeah, that's the point. That's the point of the Lycian way. Push yourself.
Yes.
Push yourself to your limits, to the extremes. Um, I mean, we're in Kaş, so we made half of the way.
Yes. Great.
Üzümlü İskelesi'ne yürüyoruz. Hava sıcak, ekip birazcık aşınacak, birazcık yorulacak, birazcık şekle şemale gelecek.
Dikkat et.
Bakalım sağ çıkabileceğiz mi?
Medeniyetten çıkmadan şöyle son bir kahvemi, americano'mu da aldım. Birkaç gün boyunca en az çok fazla e, açıkçası böyle yerleşim yeri gibi şeyler olmayacak. Ormana doğru giriyoruz. Birazdan patikada olacağız. otuz otuz beş dakika falan oldu. Yüzümü gözümü her tarafımı kapattım. Güneş bayağı bir tepede, geç çıktık maalesef. Acayip tatlı tatlı bir koyun yanından geçiyoruz. Birkaç tanesini de geride bıraktık. Vücut birkaç gün sonra hafiften hamlanmış da olsa yine hala fit hissediyorum. Ee, ve hep beraber arkadaşlarla yola devam ediyoruz. Daha bayağı bir yolumuz var ama yeniden yolda yürümek harika. Fakat biraz daha fazla ara verseydik.
Haydi haydi.
<laughs> Biraz daha fazla ara verseydik devam etmesi harbiden çok zor olacaktı bence. Tutunarak inmemiz gerekiyor. Diğer türlü aşağısı hafiften yüksek bir uçurum, çok aşırı olmasa da. Yani üstümüzde yirmi kiloluk çantalar var ve hani bakın şurası bayağı sıkıntılı. Şuradan ince bir yoldan çok dikkatlice tutunarak geçip devam edeceğiz. Umarım herkes başarabilir. Öncelikle batonları oyundan çıkartmam lazım bunun için. Neredeyse bitirdik, süper. O kadar da zor değilmiş aslında. Wow. Burada bir şeyler var. Şu sırtı yarıp geldik. Güneş harbiden tam tepede ve bayağı sıcak. Haydi bakalım tabana kuvvet diyelim. Yeniden yolda olmak biraz heyecanlandırıcı açıkçası. Çünkü alıştığım bir düzen oluştu burada on on beş gündür. Her gün o kadar efor sarf etmek beynimi açıyor bir şekilde. Yani spor yapıyor olmak hakikaten çok iyi geliyor. Çoban plajına doğru geldim sayılır, hemen önümde. Grupla birlikte burada öğle yemeği, öğle atıştırmalığı bir şeyler yiyeceğiz. Böyle birlikte dolaşmanın da güzel tarafları bu. Yemekler hazırlanıyor. <laughs> O anlamda güzel oluyor. Tabii benim kendi ekstra backup yemeğim de var. Patikayı tamamlıyorum. E, çalılar, çırpılar, yine kayalık bölge. Yürümesi kolay değil. Çoban e, plajına inmek için buradan devam ediyoruz. Dikkatli olmak lazım. Çok kolay değil. Ağır çantanız varsa özellikle gerçekten dikkatli yürümeniz gerek. Çekim yapması da çok güvenli değil ama olabildiğince dikkatli ilerliyorum.
Çantanın dengesini kurmak çok önemli abi. Eğer çantanın dengesini iyi kuramazsan seni arkaya doğru çekip ani aniden çok Allah korusun sorunlu bir halde bulabilirsin kendini. Bu kısımlar özellikle önemli ama ayrıca zevkli de. Tırmanmayla ilgili bir hobimi keşfediyor gibiyim. Şurası Çoban Plajı. Hemen oraya gidiyoruz. Şöyle kayalıktan geçerek dikkatli bir şekilde. Bir sonraki Fakdere mevkii iki kilometre ileride. Biz oranın da ilerisine gideceğiz bugün. Ufaktan atıştırmalıklarımızı yapıp yola devam edelim bakalım.
Sollte sein.
Thank you. Çorbamız, kremalı mantar çorbamız ve şöyle bir sandviçimiz var. Benim şöyle bir manzara eşliğinde yiyoruz. Afiyet, bal şeker olsun. Yemek kaplarını şu şekilde denizde temizleyip yola devam ediyoruz. Koydan ayrılıyorum yine. Önden gideceğim birazcık. Hemen şurası Yunan adası. Burası da Türkiye toprağı. Kıyıdan ilerliyoruz. Burada da mükemmel mükemmel bir su var. Şöyle gördüğünüz gibi. Küçük iki tane adacık var. Ülkemizin ne kadar da güzel, bakir, el değmemiş yerleri var. Özellikle bu kısımda pek de kimse yaşamıyor yani. Geleni gideni de yok. Ufak Dere yazıyor ama Fakdere olarak haritaya işlemişler. Anlamadım. Şöyle güzelim bir e, koy. Ayağımın ağrısı hafiften tedirgin edici olmaya başladı. Ay. Bez bantla sardım sıkıca dediğim gibi ama umarım daha kötüye gitmez. Yani burkuldu, incindi bir şey oldu galiba. Haydi bakalım. Yeah, yeah, there is Baba.
Zor bir çıkış.
Where's the cafe?
Yes, where is the cafe?
<laughs>
Where is the cafe? <laughs> What do you think?
Let's, let's check, let's check.
Let's check. İnanılmaz güzel mi güzel bir sahil şeridine geldik. Hala dört yüz metremiz varmış. O zaman haydi bakalım.
Haydi.
Haydi. Daha serin havada yürümesi inanılmaz güzel oluyor. Sabah erken çıkmak çok önemli bu yüzden ki bizim yapmadığımız bir şey. Şimdi birazcık dinlenelim, bir şeyler içelim. Grubun geri kalanı gelsin. Burası da bir başka güzel yermiş. İnanılmaz yerler keşfediyorum. Yüzünün erittiği çikolatayı şuradaki altın başaklarla birleştirip bir e, hamburger sandviç gibi bir şey yapmaya çalışacağız. Bon appetit. Guten Appetit. Privatna appetita.
Afiyet olsun.
Eh. <laughs>
<laughs> It doesn't taste as good as I expected. I'm gonna be <laughs> honest.
Evet sevgili arkadaşlar, günün sonuna doğru yaklaştık ve bir duygu durum değerlendirmesi, duygu durum. <laughs> Sol ayağımda ufak bir ağrı var ve bu bir burkulma gibi değil. Umarım çok ciddi bir şey olmadan iyileşir ve bir sorun çıkartmaz. Bunun haricinde gayet iyiyim, iyi hissediyorum. Yola çıktıktan sonra bir şekilde bir şeyler hızlı bir şekilde değişti. Gerçekten öğretmeye başladı. Benim için sadece sıradan bir yürüyüş gibi değildi. Bir düşünüp aslında her şeyden uzaklaşıp düşünme alanına ihtiyacım vardı ki Likya yolu bunun için çok güzel bir rota oldu açıkçası benim için. Hayatımı gerçekten nasıl yaşamak istediğim ve hedeflerimle ilgili, neler yaptığımla ilgili bu soruları kendine tekrar tekrar sorman gerekiyor bence hayatta. Bana çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Evet, bu şekilde bugünün de sonuna gelmiş oluyoruz. Bir Likya yürüyüşü gününün daha sonuna geldik bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Efendim kendinizi sevin diyorum. Kendinize çok dikkat edin, üretin ve bir şeyler yapın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Likya'nın efsanevi yürüyüşçüsü de ulaştı aramıza. Aras Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Yıprandık ama geldik, değdi yani.
Ve arkadaşlar hava bayağı şöyle gördüğünüz gibi bulutlandı ve aşırı bir şekilde rüzgar çıktı. Grubun hala geri kalanı gelmedi tam olarak. Gerideler. Umarım yetişebilirler karanlık tam çökmeden.